on yedi yirmi beş Aralık soruşturmalarında adı geçen eski Çevre ve Şehircilik Bakanı Erdoğan Bayraktar, yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı dolayısıyla Cumhuriyet'in kurucusu Büyük Önder Kemal Atatürk'lü bir video paylaştı. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ı hedef alan paylaşımlarıyla dikkat çeken Bayraktar, sosyal medya hesabından paylaştığı son videoda Atatürk'ün Müslümanlık ve Kur'an'a yaklaşımı anlatıldı. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ı hedef alan paylaşımlarıyla dikkat çeken Bayraktar, sosyal medya hesabından paylaştığı son videoda Atatürk'ün Müslümanlık ve Kur'an'a yaklaşımı anlatıldı. Öte yandan söz konusu video, iki bin on sekiz yılında Erdoğan'ın İslam'ın güncellenmesi gerektiği sözlerini de göndermede bulunduğu şeklinde yorumlandı. Hesabından ikinci bir paylaşımda bulunan Bayraktar, Atatürk'ü çok da sevmediğini yazdı. Akpli Bayraktar, aslında Atatürk'ü çok birisi değilim. Ancak her Türkiye vatandaşının Atatürk'e saygı duyması gerektiğini vurgulamak istedim, dedi.